Arkadaşlar, köprüye geldik pazar gecesi. Köprü full dolu. Ama şu anda hiç balık yok. Saat şu anda gece 2. Hiç balık yok. Akşamüstü bayağı kolyozu yapmış. Çinekop falan da alan var ama şu anda hiçbir şey yok. Yer bakıyorum. Bakalım, kısmetimizi aramaya devam edeceğiz. Köprünün durumu bu. Akşamüstü bayağı yapmış, alan almış balığı. İstavrit var yine tek tük. Kolyoz çekmişler köprüde. Akşamüstü iyiydi ama şu anda hiçbir şey yok. Kırlangıç var. Kolyozlar var. Şu anda birisi çekiyor, bakalım. Var mı hocam?
Çekiyor abi. Çek abi, gel.
İnşallah yakalar da çekelim.
O ne ya?
Aman iskorpit.
Nasıl alacak?
Tehlikeli. Gerçi ağzının ucunda. Yok, girmiş ya. Ağzının ucunda.
Nasıl alacak?
<laughs> Üstüne bas ayağınla, iğneye dikkat et. Sırtındaki dikenler batmasın.
Alabilirsen alayım.
Köprü böyle arkadaşlar. Herkese rast gelsin.